Mukaddime, onuncu sözün dördüncü hakikatinde ispat edildiği gibi, ebedi, sermedi, misilsiz bir cemal, elbette âyinedar müştakının ebediyetini ve bekasını ister. Hem kusursuz ebedi bir kemal sanat, mütefekkir dellalının devamını talep eder. Hem nihayetsiz bir rahmet ve ihsan, muhtaç müteşekkirlerinin devamı tenahhumlarını iktiza eder. İşte o aynedarlık, müştak, o dellal, mütefekkir, o muhtaç müteşekkir en başta ruh-u insanidir. Öyleyse ebedülabad yolunda o cemal, o kemal, o rahmete refakat edecek, baki kalacaktır. Yine onuncu sözün altıncı hakikatinde ispat edildiği gibi, değil ruhu beşer, hatta en basit tabakat-ı mevcudat dahi fena için yaratılmamışlar, bir nevi bekaya mazhardırlar. Hatta ruhsuz, ehemmiyetsiz bir çiçek dahi vücudu zahiriden gitse bin vecihle bir nevi bekaya mazhardır. Çünkü sureti hadsiz hafızalarda baki kalır. Kanunu teşekkülatı yüzer tohumcuklarında beka bulup devam eder. Madem bir parçacık ruha benzeyen o çiçeğin kanunu teşekkülü, timsali sureti bir hafiz hakim tarafından ibka ediliyor. Dağdağlı inkılaplar içinde kemali intizam ile zerrecikler gibi tohumlarında muhafaza ediliyor, baki kalır. Elbette gayet cemiyetli ve gayet yüksek bir mahiyete malik ve harici vücut giydirilmiş ve zişur ve zihayat ve nurani kanunu emri olan ruhu beşer ne derece katiyetle bekaya mazhar ve ebediyete merbut ve sermediyetle alakadar olduğunu anlamazsan nasıl zişuur bir insanım diyebilirsin? Evet, koca bir ağacın bir derece ruha benzeyen programını ve kanunu teşekkülatını bir nokta gibi en küçük çekirdekte derc edip muhafaza eden bir Zat-ı Hakim-i Zülcelal, bir Zat-ı Hafiz-i Bizeval hakkında vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilebilir mi? Birinci menba enfüsidir. Yani herkes hayatına ve nefsine dikkat etse bir ruhu baki anlar. Evet, her bir ruh kaç sene yaşamış ise o kadar beden değiştirdiği halde bilbedaha aynen baki kalmıştır. Öyleyse madem ceset gelip geçicidir, mevt ile bütün bütün çıplak olmak dahi ruhun bekasına tesir etmez ve mahiyetini de bozmaz. Yalnız müddeti hayatta tedrici ceset libasını değiştiriyor. Mevtte ise birden soyunur. Gayet kat'i bir hadsle, belki müşahede ile sabittir ki ceset ruh ile kaimdir. Öyleyse ruh onun ile kaim değildir. Belki ruh binefsihi kaim ve hakim olduğundan ceset istediği gibi dağılıp toplansın, ruhun istiklaliyetine halel vermez. Belki ceset ruhun hanesi ve yuvasıdır, libası değil. Belki ruhun libası bir derece sabit ve letafetçe ruha münasip bir kılaf-ı latifi ve bir bedeni misalisi vardır. Öyleyse mevt hengamında bütün bütün çıplak olmaz, yuvasından çıkar, bedeni misalisini giyer.